Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, Minecraft'ta benden çok is, is, de, dediniz. Ben de bugün sizlerle Minecraft'ı oynayacağım.
Allah Allah. Nereye gitti bu telefon şimdi ya?
Evet arkadaşlar, Minecraft oynayacağız dediğim gibi bugün sizlerle beraber. İlk oyun videomuz bu. İlk defa bir oyun videosu çekiyoruz. Tabii ilk defa değil. Yakında bir sürü oyun videoları gelecek.
Hadi bakalım kızım.
Arazi oluşturuluyor. Neyse biz devam edelim.
Kalk yürü işte.
Haydi.
Bak şunu şuraya saklayayım. Vallahi değdi be.
Ulan aşağıda lav var.
Hasar yaptığı yerden belli oluyor be. Vallahi bakayım. Temiz olduğu için yok be. Bir de kandile bir kahve koyayım vallahi. Benim
Oğlum ben beni kim öldürdü lan?
Kahve için ben.
Beni öldürdüler mi ki? Benim bir sürü eşyam vardı. Beni öldürdüler mi?
Birayı yere verdim vallahi.
Oha. Oha. Allah! Düştük. Allah.
Eğer siz de merak etmeden önceki saçlarınızın doğal haline kavuşmak istiyorsanız saç ekim merkezimizde hizmetinizi uygun fiyatlarla Laleli'deki merdiven altı tesislerimizde hepinize hizmet vermekteyiz. Odun ateşinde çayımızı demledik. Kahve servisinin yanında çayımızı yudumlayacağız. Biraz üşümüş ısınsın, hava çok soğuk.
Ay şu bak, şu canavar köyünde mi öldük biz? Benim bir sürü eşyam vardı.
Başıma ne kadar şanssızım bugün ya. Şimdi eve abdestimi tazeleyeyim bari. Oğlum nasıl da bastırdı lan Allah'tan araba çok yakın.
İlk baş bir uy uyuyalım.
Hadi aşkım birazcık cesaret ver. Sol tarafına bak, sol tarafına. Biz de çocuk
Camları kıralım. Yan yanacak zombiler.
Oğlum amma heyecan yaptın ya. Bir tur
Miyav miyav, kedi var burada, miyav. Miyav kedi.
Benim barış için her yapılan
Çıkalım abi yukarı. Arkadaşlar bu arada benim daha ilk videom olduğu için beni ekleyebilirsiniz. Zıp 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 zıplarız. Hop. Zombi geliyor, zombi geliyor. Neyse şu evin içinde bir insan var. Lan. İnsan değilmiş bu, zombiymiş. Köylere zombiler oldu. Minecraft. Abi sen bir çekil ya. Ben bu eşyalarımı kaybettim. Ben bir sürü ağacım vardı, kazmam vardı. Ben de ben öldüm bir yerde. Eşyalarım oraya düştü lan. Yani bence de oğlum bu çünkü türlü nerede olacak benim eşyalarım? Eşyalarım vardı benim. Oğlum kime şov yapıyorsunuz ya? <laughs> Le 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 le. Minecraft.
Babama ne diyeceğim ben şimdi? Evet, Roma'daki otelimize yerleştik. Yalnız bu otel biraz değişik. Ee, gördüğün gibi duşta basınca e, sistem çalışıyor.
Oğlum yüzmekten ne anlarım ben. Dur ben abi yaratıcı da oynayacağım artık ya.
Nasıl bir peki bu kocaman ya? Burada nasıl yaşayacağız ki böyle? Kankam yalnız o alttaki kazanı e, bunu çıkaracaksın. Burada. E, evet. Hadi bakalım yapalım. Hop. Benimki olmadı. Yap bakayım seninki olacak mı? Hadi bakayım. Yok nasıl yani? Evet arkadaşlar,
Şimdi şuradan şeyler alalım. Şuraya şey yazalım.
oğlum Kemal az mal değilsin ha. Kanka yılın babası seçilecek adam.
Büyü
Sözümü geri alıyorum. Oğlum gel bana.
masası, büyü masası alacağız. Elmas, mızrak.
E, babam sana torpilsiz torpil kullanacak. Efe, e, burada bak, iyi izle.
Hemen şunu koyalım şimdi. Mızrağımızı hemen büyüleyelim. Abi ya bu bozukluk da nereden çıktı ben onu anlamadım. Evet, büyülü mızrak. Şimdi şu kim şu, şu ineği mi vursak mızrakla ha?
Mız, mızrak atıyoruz ya. Oğlum. Oğlum mızraklı oyunlar tarz. Sa- saçmalık tabi biraz. Canlı yayınlarda da. Oğlum. Bu arada video aldı altı dakika olmuş arkadaşlar. Koyun vurduk bir tane. Şöyle bir dakika şu elmas portallı bir, bir tarz şey yapalım. Elmas portal yapılmıyor ama ben bloklu işte öyle tarz şeyler ya yap yapacağım. Bu bozukluk da nereden çıktı onu da bilmiyorum ha. Elmas portalı. Çok saçma. At abi yukarı. At abi yukarı. Güzel oluyor ama ha. Mızrak bırak bak. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla oy oyun videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.